Evlerin kesin olarak tamir edilmesi lazım tekrar. Bahçelerin bir daha tekrar belki oluşturulması lazım. Hayvancılık yapan insanların işte ahırlarının, ağıllarının falan yeniden yapılması lazım. Ve mümkün olduğunca hızlı bir şekilde çevredeki ekosistemi de tamir etmemiz lazım. Yani bunlar kolay işler değil. Ama başka çaresi de yok. Yani bu köyü ya kapatacağız, yok edeceğiz ya da burada yaşamın devam etmesi için biz bu desteği vereceğiz. Yani köylerimizle ilgili bu olay bir kez daha bize şunu gösterdi. Zaten Türkiye'deki nüfusun sadece %7'si köylerde yaşıyor şu anda. Çok az insan ama onlar da bizim için çok kıymetliler. Çünkü çok zor şartlarda yaşamalarına rağmen yani tarım yapmalarıyla, hayvancılık yapmalarıyla hepimizin hayatına çok önemli katkılar veriyorlar. Onları yalnız bırakamayız. Yani ben hepimizin ulusal bir sorumluluğu olduğunu şu anda düşünüyorum. O yüzden bir kampanya da başlatmak istiyorum. Bunun için arkadaşlarımıza talimat verdim. Valiliğe bir başvuruda bulunuyorlar şu anda ve onaylandıktan sonra bir yardım kampanyası başlatacağız. Bu evleri yenilemek için, bahçeleri yenilemek için, tekrar hayvancılık yapabilmeleri için, yaşamlarını sürdürebilmeleri için ama yeni yaptığımız evler daha iyi olsun istiyoruz. En azından yanmayan çatıları olsun. Demin bir tane vatandaşımız benim evim